Harmanda da çekim yapmak isterseniz diyorlar.
Efendim hanım.
Ne yapacağız? Onları biz vereceğiz.
Vallahi yetişemem.
Götürüp harmanda artık çadırın üzerinde.
Harmanda kaç gün kalıyor?
Eleniyor çadırın üstünde. Harmanda da kuruluyor 2 gün sonra. Üstünü kapatıyoruz, bekliyoruz tüccarı.
Peki bu makinenin ismi ne?
O da mı gelsin?
Adı ne bunun? Söküm mü oluyor? Bu yıl fıstığın bir dönüme maliyetini hesapladık. 3500 ile 3600 lira arasında değişmekte. Şu an fıstığın tarlada kilogram fiyatı 8 lira 45 kuruşa mal olmakta ve şu an fıstığın fiyatı da 6 lira 8 lirası değişmekte. Bu yıl aslında fıstık ekimi fazla olmamasına rağmen fiyatlar düştü. Yani Türkiye'de 457 bin dönüm alanda fıstık ekimi var. Bunun %60'ı Adana ilimizde yapılmakta. Adana'da da %60'ı yani 270 bin dönüm alanda fıstık ekimi yapılmakta. Rekolte bu sene fena değil. Geçen yıl fıstık fiyatları daha yüksekti. 11-12 lira 3 liraydı. Bu yıl girdi fiyatlarının iki katına çıkmasına rağmen fıstık fiyatlarının daha yüksek olmasını beklerken şu an fıstık fiyatları yerde sürünüyor.
Aslında fıstığın da buğday ve mısırda olduğu gibi TMO tarafından alınmasını istiyoruz. Aslında fıstığa prim desteği de şart. Prim desteği verilirse hem ekim alanı artacak hem çiftçimiz buradan para kazanacak. Çiftçimizin bir yıllık emeği de boşa gitmeyecektir. Fıstık besin açısından çok değerli, çok yüksek ama fıstık nedense yağ gitmemekte. Yağ gittiğince pahalı oluyor. Aslında prim desteği verilirse aslında yağ da gidilir ve fıstık bizim için olmazsa olmazlardan. Yurt dışından gelen fıstığa da gümrük vergisi konulmalı. Yoksa çiftçimizin para kazanması mümkün değil. İnanın seneye fıstık ekimleri daha da az olacaktır. Fıstık bu sene çiftçinin yüzünü güldürmedi. Cumhurbaşkanımızdan ve Tarım Bakanımızdan bir an önce fıstığa prim desteği verilmesini istiyoruz ve TMO tarafından da alınmasını istiyoruz. Fıstık aslında prim desteği verilirse fıstık genelde yağ, fıstığın yağı da pahalı olduğu için aslında üretimi fazla, fiyatı olursa, prim desteği alırsa, çiftçi de buradan para kazanırsa tabii ki olacak. Ama çiftçi buradan para kazanamadığı için fıstık yağı da çok pahalı olduğu için fıstık ne yazık ki yapılamamakta.
Emrullah Bey, kaç dönüm alanda fıstık ektiniz?
392 dönüm. Fiyatlardan hiç memnun değiliz. 6.000 ile 8.000 arasında kalitesine göre değişiyor ama maliyeti çok yüksek.
Ne kadar olmasını bekliyordunuz?
Vallahi giden sene 12.000 TL'den verdik. 12 TL'den. Bu sene beklentimiz yine aynı dedik. Hiç olmasa 10 lira 12 lira arasında olsun. Yani çok düşük. Vallahi şu anda hani 10 liranın aşağısında olmasını istemiyoruz. Yani onun üzerinde kalitesine göre şey yapmasını bekliyoruz, yükselmesini bekliyoruz yani.